Arkadaşlar merhaba. Kahvaltılarınız yapıldı mı bakalım? Şimdi ben Benan Ala'ya kahvaltı sürprizi yapacağım. Bakalım beğenecek mi? Benan Ala, sana bir sürprizim var. Kapat bakalım gözlerini. Kapat bakayım gözlerini. Aç bakalım.
Annecik mutluyum.
Beğendin mi kahvaltını?
Evet.
Hadi ye bakalım, hangisini yemek istersin?
Bunu.
Ye bakalım.
Elimizle.
Elinle yiyebilirsin zeytini. Ama yumurta, peyniri ve salatalığı çatalla yiyeceğiz.
Ay bak böyle.
Çatalla nasıl yenir göster bakalım arkadaşlarına. Aferin. Şimdi zeytini yutuyoruz. Sonra ne yapıyoruz kızım?
Aslında
Bunu mu yapıyoruz? <laughs> Afiyet olsun. Beğendin mi?